Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle teknik direktör kariyer oyunu oynuyoruz. Şu an böyle Belediyespor'da diye bir takımdayım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar şu transferlerden oyuncu yazıp alabiliyorsunuz. Şu an bizim o kadar paramız yok ama mesela göstereyim. Kerem yazdığımda bak Kerem Demirbay çıkıyor. Kerem Aktürkoğlu çıkıyor. Oyun böyle güzel. Normal bir şey. Oyun. Hemen uzatmadan başlayalım. Kırmızı kart yemiş oyuncumuz. Kadromuz şu an çok kötü. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. Hemen maça başlayalım. Kimle oynuyoruz? Bucaspor'la oynuyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Hemen başlasın. Mesela böyle arkadaşlar ataklar veriyor. Biz de onu kurtarmaya çalışıyoruz. Dışarı attı. Biz siyahlılarız. Onlar da sarılar. Yine onlar atağa çıkıyor. Aman yemeyelim yemeyelim. Oyun böyle arkadaşlar. Şu an üçüncü ligdeyiz. üçüncü ligin teknik direktörüyüm. Evet atağa çıktık hatta. Şöyle şuraya çekeyim. Şuraya gideyim. Açım daraldı ve gol. Gol attık arkadaşlar. Oyun çok kolay. Çizgi çekiyorsun, gol giriyor. Evet ilk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz şu an. Şu an devam ediyor. bir sıfır bitse bile bizim işimize yarar. Ama onlar atağa çıkıyor. Aman aman. Kalecimiz tuttu arkadaşlar. Yine atağa çıktılar. Oyun normal oynanabilecek internetsiz oyun. İsmini ben söyleyeceğim birazdan. Bilmiyorum ismini ama ve maç bitti böyle arkadaşlar oyun. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, oyun Oyla World Score Champions'muş. Hemen devam edelim. Aa, Erzincan Spor'la. Arkadaşlar habire kırmızı kart yiyip duruyoruz. Anlamadım bunu. Neden yiyoruz?
Hemen devam edelim. Erzincanspor'la karşı karşıyayız. Onlar daha güçlü ama olsun. Ve maç başladı. Arkadaşlar oyun güzel. Köyde de oynanabilir bir oyun. Güzel ama bir tek biraz daha iyi olsa derken gol yedik. Biraz daha iyi olsa daha güzel olur derken hadi gol. Attık arkadaşlar gol bir bir. Hadi bir kez daha hata çıkarsak çok iyi olur arkadaşlar. Ama olmadı. Yetiş yetiş yetiş. Aman. Oyun normal, güzel. Oynanabilecek bir oyun. Hemen ikinci golümüzü de atalım. Yes. iki bir. Oyun çok basit arkadaşlar. Aha. İleri git. Hayır, direkt. Direğe takıldık ya. Aman bu golü yemeyelim. O dışarı attı. Arkadaşlar bir video atmıştım. üç kişi görmüş sadece. Bir kişi de yorum atmış. Arkadaşlar bana like ve abone olmaya çalışırsanız çok iyi olur. Aman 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 yetiş yetiş. Tamam. Bir maç daha atarım. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar her gün video gelecek ama sadece Eylül'e kadar, Eylül'e, Eylül'ün dokuzunda video çekmeyeceğim artık çünkü orta bire gidiyorum. Sınav şeylerim başlıyor. O yüzden video çekmeyeceğim. O zamana kadar otuz abone olursak bir belki güzel şeyler olabilir derken gol yedik. Siz de abone olursanız otuz abone olmuş olacağız. otuz abone bile bizim için çok iyi. Ve berabere kaldık. Hemen şu an ikinciyiz arkadaşlar. Hemen bakalım. Ha, burada grup şeymiş, pardon. Evet ha. Şu an ikinciyiz. Onlar şu an averaj bile bizde. Ama sadece şuradaki artı yediye beş. O yüzden ben bir kez bir e, şey berabere kalmıştım. O yüzden birinciliği kaybettim. Hemen bunu da oynayalım. Kırşehir Belediyesi.
Oyun böyle gördüğünüz gibi atağa çıkıyoruz. Şuraya ver. Aferin. Sen şuraya git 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 git. Vur. Gol. Ahmet Gökbayrak. bir sıfır öndeyiz. Beni e, neydi? Kömür Spor istedi. Bir de bu takım istedi. Ben bunu seçtim. Neyse bu daha iyi gözüktü gözüme. Kömür Spor deyince yani geriye çek. Arkadaşlar şu an sıkıştım. Vuramıyorum. Gol. iki sıfır öndeyiz. Çok basit oyun böyle. Aha, yine ataktayım. Ah be. Kalecinin üstüne gitti ya. İkinci yarı. Bence burada üç sıfır bitecek bu maç. Bana göre öyle üç sıfır. Arkadaşlar videoyu da sabah çekiyorum. Pazar günü. Ve iki sıfır maç bitti. Gelin bir maç da oynayalım. Öyle kapatayım. Evet. Birinciyiz şu an. Hemen kimle? Sarıyer'le oynuyoruz. Sarıyer de güçlü bizim takıma karşı. Ama yenebiliriz. Bunun da devamı gelsin mi? Onu da eğer izlenme olursa söyleyin derken gol. Gol attık. bir sıfır. Hadi güzel gidiyoruz. Bakalım şampiyon yapabilecek miyim böyle bu takıma? Hayır, penaltı kaçırdık. Hayır, izlemeyeceğim video. Penaltıyı kaçırdık. Hayır hayır ya, gol de yedik. Ya böyle bir şey olamaz ya. İlk yarı bitti. Hemen ikinci yarıdayız.
Aha, atağa çıktık. Tamam. Offside değildir. Hadi oğlum. Gol. iki iki bir. Yes. iki bir. Atağa çıkıyoruz. Devam. Direkt. Hayır be. Şu an atağa çıkıyorlar. Aman dikkat. Dikkat. Gol yedik arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz derken atağa çıktık. Haydi çocuklar. Oynadım. İleriye git. Va nasıl ya? Evet arkadaşlar, maç da bitiyor zaten. Ben de videoyu kapatacağım şimdi. Bu maç bitsin. Ama gol yememem gerekiyor. Hayır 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 ya. üç iki oldu arkadaşlar. Son dakika bir. Olmadı. Kaybettik ya. Ve üç iki kaybediyoruz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.